Arkadaşlar. Bugün sizin karşınıza yepyeni bir oyunla geldik.
Evet.
Arkadaşlarınıza merhaba deyin.
Merhaba.
Evet arkadaşlar, şimdi önümde bir tane kutu var, görüyorsunuz. Bu kutunun içinde acaba neler var? Biz ne oynayacağız biliyor musunuz? Bugün ben bu kutunun içine biraz bir şeyler koydum. Zeynep'le Hasan Ali tahmin edecekler ve tahmin ettikleri şey doğruysa ben onlara vereceğim. Evet, bir bakalım mı biz kutunun içine arkadaşlar, gelin birlikte. Bakın bakın neler var arkadaşlar. Merak ediyor musunuz? Bir daha göstereyim arkadaşlar. Bakın arkadaşlar, bir sürü şeyler var burada. Evet, şimdi kutumuzu kapatıyoruz. Başlasın mı oyunumuz?
Arkadaşlar azıcık bölüyorum da size bir şey diyeceğim. Like atmayı unutmayın. Ve biz size iPhone telefonlar vereceğiz.
Evet, şimdi başlayacağız, tamam mı? Evet, ben önce şarkımı söyleyeyim. Sonra ilk önce Hasan Ali gelip tahmin etsin. Bu kutunun içinde neler var? Hasan Ali, ne var bu kutunun içinde?
Evet.
Gofret mi? Bakalım gofret var mı anneciğim? Dur, sen bakmayacaksın. Geç karşıya bakalım. Kutunun içini görmeyeceksin. Evet. Gofret. <laughs> Bir saniye. Gofret varmış. Al bakalım, bu gofret senin. Geç otur, o senin, yanına koy, biriktireceğiz. Evet, şimdi şarkımızı söyleyelim. Bu kutunun içinde neler var?
Ben öyle.
Danone var mı bakalım? Zeynep de Danone de dedi arkadaşlar. Evet, şu bir saniye Zeynep. Neden böyle yapıyorsun? Bak önce ben bakıyorum.
Elimi uzatacağım. Elimi uzat.
Evet, Danone varmış. Al anneciğim.
Bir tane aldım mı? Ben bir tane.
Otur, oturun bakalım. Bir, tamam, bölüşün.
Bir tanesi benim. Ben bölüyorum. Aslında açılmıyor. Birazdan böleriz.
Evet anneciğim.
Ben bölüyorum.
Şimdi ben şarkımı söylüyorum. Hasan Ali geliyor tekrar.
Şöyle bölüyorum.
Bu kutunun içinde neler var? Hasan Ali tahmin et, ne var anneciğim?
Çok süt.
Kakaolu süt mü? Bakalım var mıymış? Açıyorum açıyorum. Evet. Bir saniye, çıkacak şimdi. Kakaolu süt senin. Şimdi sıra Zeynep'te. Şarkımızı söyleyelim. Bu kutunun içinde neler var? Gel tahmin et bakalım.
Çikolata.
Bakalım çikolata var mı çikolata? Ya siz yoksa gizli gizli bu kutunun içine mi baktınız? Her şeyi tahmin edip biliyorsunuz. Geç bakalım, şarkımı söylüyorum şimdi. Bu kutunun içinde neler var? Tahmin et.
Ne var anneciğim?
Yine de evet.
Gofret. Bakalım bakalım. Evet, bir tane daha gofret kazandı Hasan Ali. Evet, şimdi Zeynep'te sıra. Bu kutunun içinde neler var?
Çilekli süt.
Bakalım var mıymış arkadaşlar? Evet. Çilekli sütümüzü kazandı Zeynep. Nasıl gidiyor arkadaşlar?
İyi. İyi, mükemmel.
Tamam.
Mükemmel.
Bu kutunun içinde neler var? Tahmin et bakalım.
Bak.
Hayır hayır, bakmak yok. Tahmin et bakalım ne var? Evet.
Şu seç bakalım.
Tahmin etsin.
Şu oldu yine.
Bakalım, ben bakacağım. Hayır. Evet, bir tane de çikolata sana çıktı. Evet, çok az kaldı arkadaşlar. Kaç turda? 4 kere daha şarkımızı söylüyoruz, tamam mı? Bu kutunun içinde neler var?
Süt görmez. Süt görmez.
Süt burger mi? Bakalım. Evet Zeynep ya, ne yapıyorsun anneciğim, al. <laughs> Evet, şimdi şarkımızı söylüyoruz. Bu kutunun içinde neler var?
Süt görmez.
Süt burger. Evet, sana da süt burger al bakalım.
Baktım.
Baktın mı? Size gidi oyun bozanlar. Ama olmaz ki. Son 2 tane kekim kalmıştı. O da benim olacak o zaman. Tamam mı?
Tamam.
Arkadaşlar, videomuz nasıl olmuş? Yorum atın. Beğenilerinizi bekliyoruz. Hoşça kalın. Bize abone olmayı unutmayın.
Abone olun. Abone olun.